Kıbrıs'ta S-300 füzelerini gizli kamerayla nasıl çektim? Klerides olmaz dedi ama Mehmet Ali Birand'la ben nasıl olmazı olur yaptık.
İşte bugün yine bir bölümdeyiz Mesut Coşkun'la. Gazeteciliğin sihir noktalarından biri anlatacak ama aslında bu bizim konuştuğumuz konular sadece gazetecilik değil, Orta Doğu, yani bir tarafı Avrupa'da bir tarafı Asya'da olan bir ülkeden, Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz ve sürekli etrafında bir olaylar var. Zaten bu ülkenin gazetecisi de böyle bir şey. Bu yeni bölümde de yine Mesut Coşkun'u dinleyeceğiz. Evet Mesut abi, yine hoş geldin yeni bir bölümümüze.
Hoş bulduk. Takriben 1997 yılı olduğunu hatırlıyorum. Tansu Çiller'li yıllardı. Hatırlarsınız Kardak krizinden sonra Yunanistan'la Türkiye'nin arası gerginleşmişti. Sonra Kıbrıs devreye girdi tekrar. Ve Kıbrıs'ta S-300 füzelerinin Rusya'dan alınıp orada işte hava efendime söyleyeyim sahasını koruma amacıyla konuşlandırılacağı söylendi. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı da o dönemlerde eğer Kıbrıs'a bunlar yerleştirilirse bunu savaş nedeni sayarız ve vururuz demişti. Biz de yine dış haber ekibi olarak Mehmet Ali Birand'la 32. gün ekibi olarak Kıbrıs'a seyahat ettik. Klerides'le, Glafkos Klerides o zamanlar Güney Kıbrıs Rum Devleti'nin başında. Onunla röportaja gittik. Ve ikimiziz.
İkinizsiniz değil mi Mesut abi? Mehmet Ali Birand'la siz.
Evet, ikimiziz.
Tamam.
Yani az kişiyiz ama çok iş yapan bir ekibiz. <laughs> O yıllarda öyleydi. Ben biraz belgesel ışığı yapmasını falan da seven bir kameramandım. Haber kökenliyiz zaten. O anlamda Mehmet Ali Birand'a hem prodüktörlük, hem ışık şefliği, hem kameramanlık birçok işi birlikte yapıyorduk. O da zaten o özellikleri olmasını istiyordu. Velhasıl çok güzel bir röportaj oldu. Klerides'le güzel bir röportaj yaptık. Röportajın sonunda Mehmet Ali Birand, ben çok çok iyi hatırlıyorum onu. Biz Mr. Klerides, Baf askeri üssünü gitmek istiyoruz, orayı çekmek istiyoruz. Bu S-300'lerin geleceği yeri dedi. Klerides çok iyi hatırlıyorum. Dedi ki yani orası askeri bir bölge Mr. Birand, siz bizim dostumuzsunuz, gazetecisiniz, biz sizi anlıyoruz ama orası askeri üs, orası özel izinle. Teşekkür ederim ama hayır dedi. Biz kapıdan çıktık. Peki dedi Mehmet Ali Birand. Teşekkür etti. Röportaj bitti. Ben dedim ki Mehmet Ali abi, Hilton Nikosia'ya, Lefkoşa'ya gidiyoruz değil mi? İş bitti çünkü. O dedi ki hayır Mesut.
Baf üssüne gideceğiz. Baf üssüne gideceğiz söyleyince bizim bu arada bir Rum tercümanımız da var yanımızda. Rum tercümanın rengi inanın bana turnusol kağıdı gibi normal renkten, insan rengin teni ne nasıldır işte. Ondan bir beyaza döndü, sonra mora döndü. Dedi ki Mr. Birand İngilizce dedi, beni dedi, hadi siz dedi Türk vatandaşısınız. Ama dedi beni dedi burada dedi askeri mahkemeye atarlar. Ben gelemem sizle dedi. Mehmet Ali Birand'ın çok klasik bir lafı vardır. Korkma dedi. Mr. Birand söyledi dersin dedi. Ben dedim ki abi adama söyledin, ben anlıyorum İngilizce. Adam hayır dedi. Nasıl yapacağız? O dedi ki biz bilgi verdik oğlum.
Vay. Sihir burada.
Gazeteci ısrarı, gazeteci usulü. Sonuçta biz bakalım bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Tabii belli bir tecrübemiz var habercilikte sahada ama bakalım ne olacak? Çünkü her yeni olay yeni yeni şeyler çıkartır ortaya. Beraber yol aldık. Bu arada taksi şoförü bir taraftan askeri üsse yaklaştıkça huzursuz oldu. Rehber mırıldandı falan ama Mehmet Ali Birand yine yatıştırdı onu. Sonuçta biz yaklaşık olarak bir 3-5 kilometre uzaklıkta taksiyi Mehmet Ali Birand durdurdu. Dedi ki Mesut dedi sen bir tepelik arazi bul. Dışarıdan dedi askeri üssü bir uzaktan bir çekelim mi dedi. Abi dedim hiç merak etme yaparım ben o işi dedim. Bu arada askeri üsse yaklaştığımızda havaya ateş açıldığını duyduk biz. Ben Mehmet Ali Birand'a dedim ki abi dedim uyarı ateşi yapıyorlar. Sanırım kulelerden gördüler. Burası askeri bölge çünkü. O dedi ki oğlum korkma dedi. Ya kargaları korkutmak için ateş ediyorlardır dedi. <laughs> Ben bir taraftan gülsem mi bir taraftan ağlasam mı? Ya dedim içimden de bu kargalar galiba biziz ama dedim. Neyse dedim kuralım biz. Ben uzaktan tripodumu aldım. Efendime söyleyeyim işte o zamanlar Panasonic efendime söyleyeyim 610'ları 700'leri kullanıyoruz. Telesi ne kadar alabiliyorsa uzaktan yaklaşık olarak 1-2 kilometrelik mesafeden ben bütün askeri üssü görebileceğim bir alan. Çektim, çekimi bitirdim. Biraz ondan sonra çekimleri bitirdikten sonra abi anons yapmak ister misin dedim. Gerçekten şeyin özelliklerinden bir tanesidir.
Siz üsse girdiniz yani.
Üste çok yakınız. Daha içine girmedik ama.
Evet.
Üstü çok yakından gören bir tepenin üzerindeyiz. Ben baya baya görüyorum. Koruganları görüyorum. Uçakları görüyorum. Uçaklar geliyor gidiyorlar. Onları görüyorum. Anons da yaptık. Birkaç tane anons yaptı farklı farklı Mehmet Ali Birand. Abi dönüyor muyuz dedim. Ya dedi Mesut dedi gel dedi bir de dedi içeri girmeyi deneyelim dedi. Ben dedim ki şimdi belayı bulduk. Ya şimdiye kadar bir şey olmadı. Ya ille bulaşacağız dedim bir belaya. Bakalım dedim zaten ne olacak. Mehmet Ali abi dedim emin misin dedim. Korkma korkma dedi. Sen yeter ki kamerayı iyi gizle dedi. Bu sefer ya kamera da küçük el kamerası değil. Sonuçta yaklaşık olarak 8,5 kilo ağırlığında. Arkasındaki aküyle birlikte falan 9-10 kiloya varan bir kamera. Abi dedim saklamasına saklarım ama ciddi bir arama yaparlarsa dedim ayna gibi yakalanırız. Bir ben size söyleyeyim dedim.
Sen dedi bu işi becerirsin dedi bana. Ne bileyim bir iman kuvveti midir artık nedir? Ben bir şekilde onu sardım, sarmaladım. Köşeye sanki koltuğun arkasında bir montum uzanmış gibi. Sadece objektif dışarıda. Açıyı öyle bir ayarladım ki geniş açıyı aldım. Kayda girdim. Tali lambasını kapattım. Yukarıda tali bilinir. Yukarıda kayıt olduğuna dair bir düğmedir. Kırmızı yanar. Haberciler genellikle kapalı tutarlar onu. Ben de off yaptım onu. Girdik. Taksiciye dedi ki bu 30 kilometre 40 kilometre arasındaki bir şeyle hiç hız kesmeden dolaş üstü dedi. Sanki bir yere gidiyormuş gibi dedi. Hiç panik yapma dedi. Taksici girdi. Ya kapıda sadece neredensiniz?
Bu kapıda sizi durdurdular.
İşte taksi, işte sadece efendime söyleyeyim uyduruk bir şeyler söyledi ve adamlar çok ciddi bir şey yapmadılar. Durdurmadılar. Ben güvenlik tedbirlerinin biraz hafif olduğunu düşünüyorum. Yani Türkiye'de böyle bir şey düşünülemez.
Anladım.
Kimlik falan almadan geçirmezler, mümkün değil. Biz girdik ve dolaştık. Araba durmadan yaklaşık olarak bir 10 dakika içinde bütün üstü dolaştık ve çıktık. Kayıt yaptık ve tabii bu arada herhalde ömründen ömür gitmiştir zavallı taksi şoförünün ve rehberi. Yani renkleri falan mosmor olmuştu çıktıklarında. Ama Mehmet Ali Birand bana bittikten sonra arkasına döndü. Ben arka koltukta sağ tarafta oturuyorum. Mesut dedi çok iyi bir iş başardık dedi. Haber çıktığı zaman anlayacaksın neden olduğunu dedi. Gerçekten 32. günde biz Türkiye'ye döndüğümüzde yayınlandığı zaman büyük bir infial yaratmış Kıbrıs Rum kesiminde. Türk gazeteciler nasıl oluyor da bir askeri üssü elini kolunu sallayarak geçebiliyor ve siz bunları nasıl durdurmuyorsunuz? Bu adamlar gizli kayıt nasıl yapabiliyor demişler. Ve biz yaklaşık 2 yıl Güney Kıbrıs'a gidemedik.
Anladım. Ama güzel haber. Güzel haber yapmak zaten riskleri getirir. İlk 2 yıl girmemiş ama artık damgasını vurmuş Türk gazeteciler olmuş.
Evet.
Evet.
Gerçekten öyle bir haberdi.
Evet. Bu kadar mı Mesut abi? İnsanın bitiresi gelmiyor.
Yani Kıbrıs bu kadar.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Kıbrıs'tan bu kadar ama bitti demeyin. Yeni bölümlerle yine birlikte olacağız. Bunlar tarihe kaydedilmiş notlar. Hiçbir yerde bulamazsınız yani. Hep özel gidiyoruz, bilginiz olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.